Merhaba. Aslında bu odada iki canlı vardı. Neredesin lan? Ay buradaymış.
Mavi.
Devam et.
Sen mavi, ben mor.
Hayır, ikimiz de mavi. Merhaba. Ya hayır, o kadar kalkmam ya. Yoruldum. Ha, mavi. Ah. Oldu mu? Bugün keşfetimizde gördüğümüz, keşfetimizden asla <laughs> düşmeyen ve merak ettiğimiz bir şeyi.
Benim hiç karşıma çıkmadı. Hoş beşi durabilirsen, durabilirsen. Hadi açılışı sen yap.
Hoşbeş'in patlayan şekerli gofret.
Limonlu çilekliymiş.
Gofretin deneyeceğiz.
Bence güzel tadı. Çilekli ve limon diyorsun.
Açılış yeri yok biliyor musunuz?
Çünkü onu böyle açamıyorum.
Klasik çileklisi gibi kokuyor. Zaten çilek ve limon aromalıymış aynı zamanda.
Öyle kokuyor. Hatta çilekli milkshake gibi kokuyor. Böyle. Limon tadı çok güzel geliyor.
Klasik.
Duyuyor musun?
Çilekliyle. Sen benimkini duyuyor musun? Ben seninkini duyuyorum.
Duyuyorum.
Benimki olmuyor bile. Klasik limonlu ve çileklisini düşünün. İkisini aynı pakete koymuşlar gibi düşünün. Arada arkada böyle bir şey çıksa çıkartıyor. Hello arkadaşlar. Her videomda bir güle güle ya da hello demezse video güzel geçmiyor. Bir önceki videoma yorum yapmadı. Eksikliğini hissettiniz değil mi? Ben çok hissettim.
Bir şey diyeyim, ben düşündüm. Atsam atmasam. <laughs> Sonra atmadım ama şu an pişmanım.
Yüzüne vuracağımı tahmin etmemiştim ben.
Sen gelmiyorsun. Allah Allah. Gideceksin.
Hayır. Ülkü gelsin mi? Sen gelsin diyorsan gelecek. Gelmesin diyorsan gelmeyecek.
Gelmesin deme ihtimali yok.
Demez yani. Beni çok seviyor.
Ama desin gelmesin.
Hayır, geleceğim.
Ama buluşma ayarlamıyorsun. Ülkü'ye mesaj atmıyorsun. Onunla buluşmak için şey yapmıyorsun. Şu an hazır mı?
Evet. Bazen hazıra konmak iyidir.
Hayır.
Ülkü beni davet et. <laughs> Bunu davet etme. Kulli bu.
<laughs> Canım başrol benim.
O da geldi. Bye.
Ya bunu çektim.
Bugün gelen kargolarımı göstermek istedim. Aslında amacım sadece şunları almaktı. Kargo bedavaya gelsin diye bir şey daha aldım. Bunu kendim aldım. Arkadaşlar ben yağdanlık aldım. Böyle sprey şekilde. İçindekiler mutfakta. Gitmeye üşendim. Bundan iki tane aldım. Biri böyle, biri de normal sprey şeklinde. Bu daha farklı bir sprey şeklinde. Şöyle. O normal bildiğiniz dümdüz sprey şeklinde. Üstüne bir de kargoyu satıcı karşılasın diye şöyle bir bardak aldım. Tam bir Pinterest bardağı gibi. Ama o kadar ince ki. <laughs> Şurayı hani şu yükseklikten bıraksam kırılacak, çatlayacakmış gibi. O yüzden canımın içi gibi bakacağım. Ama çok tatlı bu arada. Orada gözüktüğü gibi değil. Canlısı daha güzel. Merhaba bu ülkü falan. Merhaba.
Merhaba.
Saçlarım beyazlamış çıkıyor la.
Kızlar, odanın camını kapatır mısın? Ne diyor tabii. Odaların camını kontrol eder.
Tamam. Hadi gelin beraber odaların camını kontrol edelim.
Çekmiyorum. Evet, Nehir de gelecek inşallah. Nehir geliyor musun? Kız anahtar da.
Kendini düzgün çek kız.
Çekemiyorum, tutamadım çünkü. Çek. Kırmızı kurdelemizi takıyoruz. Çevir kanka.
Sen çevir.
Dur şimdi bir saniye, bir saniye.
Ver ben tutayım.
Yalı olduğu için bak gördün mü?
Bu ev güzel ışık alıyor. İyi boyalı oldu ev. Bu ev güzel ışık alıyor. Yazın burada.
Abi evet bu arada yani güneş giren ev mükemmel bir şey.
Evet.
Maşallah.
Yazın burada bir dedikodu günlerimiz olmaz mı? Evet.
Bize bir Urfa gecesi sözü var.
Evet. Dur hatırlatalım ha. Hello. Bugün pazartesi ve ben hastaneye ektim. Ay yerim sizi. Mesainin başlamasına 36 dakika falan var. Sizce yetişir miyim? Mesai. İş kadını olduk kanka. Bugün bir çirkinlik var bende.
Benim laboratuvar arkadaşım nerede ya? Beni satmış. Başka arkadaşlarla takılıyor.
Biz yeni dersten çıktık.
Ben hallederim. Keyfi istemiyorum.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Çengelköy'e.
Bizim Çengelköy'deki makarnacımıza gidiyoruz. İnşallah sesim duyuluyor.
İnşallah.
Öyle. Bizim Erkular gelir mi?
Bilmem sor. Özdeşimiz hasta olmuş.
Evet, burnum çok kötü.
Nazar boncuğu.
Manitamla ben. Diğer manitam da orada. Yemek yedik, şimdi eve dönüyoruz. Değil, hayır, Üsküdar'a dönüyoruz. Dondurma yemek istiyorum.
Gratis'e uğradık ve ben üzümlü bir Bir tane parfüm aldım ama kokusu şey değil. Yani benim bildiğim gibi değil. Neyse, anlatamadım. Boş ver burayı.
Asıl almak istediği parfümü alamadı. Olsun. Kakanatlı aldı yani. Şu an bir şey olmaz ki.
Ama biraz koklayınca mide bulandı.
Ben bunu sana zaten daha dün söyledim. Ben de far aldım. Likit far. Gözükmüyor. Bileğim acıyor.
Yani gözükmüyor.
Şimdi Yüksek sesle konuş. Konuş ya.
Gratisten aldıklarımı göstereceğim.
Here. Aa, bunları da aç.
Şimdi şöyle iki tane göz kalemi. Biri amber, biri de black.
<laughs> Amber.
<laughs> Amber.
Onlar hiç öyle açılma ihtiyaç duyan şeyler değil.
Açamıyorum. Şuradan açılıyor da ben açamıyorum bunları.
<laughs> Merhaba. Ben de işte Umber'ini açıyorum. <laughs>
Bir kalem yani. Bak açım, sen ustalaşmışsın bu işte.
Her videoda
Samet düşünsene bir erkeğin böyle bir şey yaptığını. Yapamaz.
Samet yapar bu arada.
Hayır.
çok iyi bu arada. Ucu hep böyle böyle kalsa bu arada çok güzel.
Bir de prim açanlar var.
Kargom geldi. 700 gündür bunu bekliyorum. Bir gün önce sipariş verdiğim şey dün geldi. Kaç gün önce sipariş verdiğim şey bugün geldi. Ama bu Ankara'dan geldi. Diğeri Kocaeli'nden geldi.
Yollarına gül diktim.
Şimdi asıl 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 beklediğim parça. Bu. Hi guys. Cemre geldi.
Ben
Özlem gel. Hello, ben kendimi görmüyorum. Ben de kendimi çok az görüyorum ve bakkaldakiler kim bize bakıyorlar.
Bakkalda biliyor musun?
Evet.
Ben görmüyorum.
Biz bugün abla kardeş günü yapıyoruz.
Benim sayemde.
Ve aynı giyindik. Kimler bakayım, tanıyor muyum? Yok, tanımıyorum. Sen tanıyor musun?
Hayır.
O zaman go girl. De ben bugün güzel mi oldum bir?
Her zamanki gibi.
Da bugün güzel mi oldum?
Her gün aynı şey söylüyor bu arada. Evet.
Ama ben her zaman kendimi güzel hissetmiyorum. Sen öyle deyince güzel bir şey demiş olmuyorsun yani. Bir dakika. Şimdi otobüs bekliyoruz. Ben biraz geliştim ha, dışarıda kamera falan açmalar, konuşmalar. Otobüsümüz gelmiyor.
2024-29 TL gözüküyor.
Ben giderim. 30 liraya da giderim.
Biz 100 lira en son 60 mı 100 liradan mı ne gitmiştik bir biletle?
100 lira değil.
200 dolar. 120, 120, 120, 120, 120.
Hayır. Hayır.
Böyle buramı izliyorlar sadece.
Peki benim sürekli şu TikTok mu? Ah gel. Otobüse binebildik. Çocuğumu parka getirdim. Çocuğumu parka getirdim dediğime bakmayın. Ben sallamak istediğim için geldim. Ve burada kadın olduğu için de dedim ki Nisa ilk önce sen.
Ben getirdim.
Bir daha <laughs> Biz şimdi AVM'ye geldik.
Ben getirdim yavrum.
Karnımızı doyurduk. Biraz dinlenip gezmeye başlayacağız. Bugün analar günü, anama da bir tane parfüm alacağız. Üç kardeş olarak. Ay çok güzel kokuyor. Daha demin bir alışveriş yaptım. İflas bayrağını çektim. Büyükler için değil öyle mi? Yeter. Şapşal. Ay. Ay bir şey oldu. Parfüm aldım.
Bu aşağıda mı yukarıda mı?
Güzel. <laughs> Biz şimdi 1.40 geçe geldik buraya. 1.30'da hatta geldik. 10 dakika parkta oynamışızdır. Duyuyorsunuz mu beni? Oo abla. Heh.
You will be happy.
Bir dur be. Saat şimdi 6.30'a falan geliyor. Çıktık. Eve gideceğiz. Hava o kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Bizim 8.500 bin, 8.5, evet 8.5 bin, 8.5 bin, 8500 adım atmamız bize yetmedi. Parka gidiyoruz. Biz şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Hayır.
Bugün çarşamba, pazar günü düğün var. Pazar günkü düğünün elbisesini tadilata götürüyoruz. Yani cuma günü de kına var. İnşallah. Nasılım bebek?
Ciddiyim ya.
Mentos? Yok. Ağzımda sakız var.
Yok yok.
Bunu kim yaladı? Kim yaladı? Ben kayıyorum ama ya. Bakın.
Şu şeyler olur ya. Sandalye, şu oturak
Evet, biliyorum. Daha demin videoyu başlatmış olmam bile bir sinir bozucu etken mesela. Annem de durmadan sinirli sinirli buraya bakıyor. Daha çok geriliyorum. Zaten geldim. Güzel bir sabah da geçirmedim. Hiçbir şey istediğim gibi de gitmiyor. Saçlarım. Annem beni beklemeden karşıdan karşıya geçiyor. Neyse, yolun sonuna yaklaştık. Annem birkaç gün önce saat 5'e kadar oturacağız derken ciddi olduğunu düşünmüştüm. Ciddiymiş. Sabah ezanı okundu. Ben önden önden inmiyorum ki. Ayaklarım çok yaralı. Onlar hala selamlaşıyorlar. Çok da güzel ayakkabısın oysa ki. Bu da bizlerin kuaför.
Kombin.
Kombin look'u. Çıkacağız birazdan. Ben.
Hayır. Doğum günü kutluyorlar çünkü beğenmeyeceğim. Kanka kanka kanka. Aa, dur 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 dur. Kaynama kaynama kaynama.
Ben mesela köpüğü de kaşıkla almam.
Getir getir getir. O zaman köpüklü olmaz ki.
Oluyor gayet. O hiç makinede kahve yapmamış ki, nereden bilsin?
Ya. Ay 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 ay. Ay, nehir çıkmıyor, nehir çıkmıyor. <laughs> Nehir.
Bak köpük köpük. Ama hepsini bir fincanı koyarsın tabii ki köpük kalmaz. Cahil. Cahil. Cahil.
Bir kere ben eski usul biliyorum.
Hı.
Tamam mı? Bu da videoda beni çekiyor. Bir kere kahve cezvede yapılır. Kahve makinesi var mıymış eskiden? Yokmuş. Kahve makinesinde kahve yapılmıyor.
Seni yalnız bırakmamak için ben de elime döktüm. Bay bay.
Benim şarkım geliyor. Beni uğurlar mısın?
Ben kaçarım. Uğurluyorum ya işte. Ay, senin yerine dedim o cümleyi. İyi dersler.
İyi işler abla. <laughs> Ablama bugünleri de mi bunları da mı söyleyecektim? Ne kadar
Aa, öne mi oturuyor?
çok konuşuyor diye.
<laughs> Yüzünde yastık izi çıkmış.
Baksana kanalımı çıktı yorumlarda falan.
Şey ne zaman gelir acaba? Benim vaktim kıymetli de.
Saat kaç?
Saat kaç? 45 geçiyor.
Ama bir dakika sonra burada. Kesin böyle dedim ya, gelmeyecek bir dakika sonra. Kanıtlayacağım ya size.
Saat 9 ama hava o kadar güzel ki. Vay canına. İşte istediğim bölümü okumadığım için bence.
Hani hem ondan hem de hani üniversite bir ortam vardır, herkesin bahsettiği o üniversite ortamı. Yok abi yok ya yok, bizim üniversitede öyle bir ortam yok. Herkes festivaller yapıyor, bizde hiçbir şey yok.
Gülhane doldu.
Ankara'dan bahsediyor. <laughs> Bahçe bile yeni açıldı biliyor musun? Bizim oturacak bahçemiz bile yok. Bahçe bile yeni açıldı. Ve siz
Geçen hafta
gerçekten bu kadar iğrenç insanlar bir arada bulunamaz.
Söyle. Birine bakıyorum.
Yok. Biri bana bakıyor.
Her telefonda farklı ten rengiyle çıkıyorum. <laughs> Çok komik bir şey. Aynı da zenciyim ama.
LGS sabahındayız. LGS kızısı. Böyle anam. Aman Allah. LGS kızısı.
Ben kendimi görmüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Düşünmüyorum.
Şimdi size kedi göstereceğim.
Biliyorum, iki tane var.
Ne hissediyorsun?
Heyecanla bekliyoruz. Yüz ifadesini merak ediyorum. Nasıl gelecek?
Bence normal normal gelecek, bizi görünce gülecek.
Öyle, normal beklenti o yönde de bakacağız.
Duvara neden kertenkele resmi çizmişler?
Oradan geçen kertenkeleler yalnız hissetmesin.
İnsoş'u kafa dağıtmaya çıkartıyorum. Egoş da var. Beğendin mi? Benim bakalım ben kiminkini içiyorum.
Burada benim ismim yazmıyor.
Bak bu E, bu G, bu E, bu M, bu E, bu N.
Sizin yazışınızı. Yani bu P'ye benziyor. Bu harfe benziyor. J'ye benziyor. Bu da P'ye benziyor. Bu A'ya benziyor. Bu zaten P'ye benziyor. Bu harfe bile benzemiyor.
Arkadaşlar çocuk çok haksız değil ama Egemen yazıyor sonuç olarak.
Hello, herkese merhabalar. Ne yapıyorsunuz?
Gel.
Bye.